Merhaba, ben Ayberk. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sarı top olarak devam edeceğim. Hadi. Yıldızları toplayalım. Hoppala, atladım. Allah, suya düştüm ya. Tekrar. Hadi. Atladım. Heh. Tamam, şimdi gittim. Heh, tamam oldu. Hop. Atladım. 12. seviye. Şöyle çekelim şunu. İttiriyorum. Yani kara küpler var. Yıldızları topladım. Küpleri de öldürdüm. Atladım. Aa, ölmedim. Ses geldi ama. Aa, boğada suya düştü. Boynuzlu küp. Tamam. İttireyim şunu. Bu ne ya? Neyse. Üste çıkayım. Hadi tamam, tek attım. Hoppala. 13. bölüm. 14'müş. Ben ne bilmiyorum. Olmadı. Başa alalım. Hadi. Evet. Dur. Heh. Tamam, götürdüm. Yıldızı aldım. Taşı götürüyorum. Üstündeyim. Tamam, sıkıştırdık onu. Hop. 1 2. Aa, boss. Evet. Başlıyorum.
1'de 1. 2'de 2. Ya canım gitti. Ne yapacak şimdi? Bak. Kaçtım. Çarptı bir tane. Tamam, öldürdüm. Dakika, öldürdüm. Öldüm ya. Tüh. Başa mı atıyor? Ha, ilk candan devam ediyorum. Ya kaçmaya çalışırken başa alayım ben bunu. Ölmek istemiyorum. Hadi bakalım. Bir gitti. 2. Tamam, bu sefer canım gitmeyecek. Geçeceğim bu sefer. Evet, 1 2. Yine mi atacak kardeşim? Aa, bu adam attı ya. Oy, combo yaptım. Tamam, 2'de 2. Bir can kaldı. Hadi. Hadi bayıl. Bayıldı. Ne olacak şimdi? Ne oldu? Dondu bir yana ama patladı, kazandım. Ha, yumurtalar. Sonraki bölüme geçiyorum. Orman derinlikleri. Arkadaşlar ben önceden bunu oynamıştım. Ama gümüş olan bölümler ve sonraki bölümü oynamadım. Bu kadar. 16. bölümden devam edeyim. Acaba burada ne var? Ninja vardı galiba. Öyle hatırlıyorum çünkü. Küçük ittirelim. Atlayayım üstüne. Buradan hop. Bitirdim. Atladım. Buradan da atladım. Aa, testere var. Unutmuşum ben bunu.
Ninja ne zaman gelecek ya? Tamam, sonraki bölüm. Bastım butona. Üst kat açıldı. Yıldızı aldım, atladım. Tamam. 1, 2. Çarpıyordum. Oo, son anda parçaladı kütüğü. Allah. Aa, ninja. Ya öldüm. Karşıya geçeyim. Ama ölmedi. Ha, iki vuruşta galiba. Evet. Devam edeyim. Ya, vurdu bana. Ya vuramadım. Öleceğim. Tamam. Sonraki yere geçeceğim şimdi. Tamam. Sonraki bölümde. Ya atlayamadım. Şöyle devam edeyim. Heh. Açıldı. Sonraki bölüm. Hadi. Tamam. Tamam. Kütüğü tam kafasına atacağım. Hadi çıkarsın be. Sıkıştıracağım lan beni. Hadi bakalım. Aha, seni sıkıştırmak istiyorum. Patladı. Şuna basalım. Burada kalalım. Sonraki bölüm haftaya gelir. Şu anlık bu kadar. Like atıp abone olsanız çok sevinirim. Video bitmiştir. Bay bay.